Merhaba sevgili çocuklar. Ben rehber öğretmeniniz Öznur Sevener. Bu sene okulumuzdan mezun oluyorsunuz. Seneye hepiniz ortaokul öğrencisi olacaksınız. Şimdi sizlere seneye gidebileceğiniz ortaokullar hakkında bilgi vereceğim. İlkokuldan sonra gidebileceğiniz okullar normal okullar ve İmam Hatip ortaokullarıdır. Ortaokulda her ders için ilgili branş öğretmenleri dersinize girecek. Bunlardan yalnızca bir tanesi sınıf öğretmeniniz olarak görevlendirilecek. Sınıf öğretmeniniz olarak görevlendirilen öğretmen sizin sınıfla ilgili iş ve işlemlerinizi, problemlerinizi takip edecektir. Ortaokula başladığınızda ilk başlar size biraz zor gelebilir. Yabancı öğretmenler, yabancı arkadaşlar. Ama zaman içerisinde öğretmenlerinizi tanıdıkça, onları anladıkça, arkadaşlarınızla kaynaştıkça okula uyum sağlayacaksınız. İhtiyacınız olduğu durumlarda okulunuzdaki rehber öğretmeninizden her konuda yardım destek alacağınızı unutmayın. İlkokulda haftalık ders saatiniz otuz iken ortaokulda haftada otuz beş saat dersiniz olacaktır. Ders saatleri ilkokulda altı saat, ortaokulda yedi saat olarak işlenmektedir. Çocuklar, bu tabloda ortaokulda göreceğiniz derslerin isimleri ve bu dersleri haftada kaç saat işleyeceğiniz belirtilmektedir. Zorunlu ders toplamına baktığımızda haftada yirmi dokuz saat gözükmektedir. Fakat seçmeli derslerin de eklenmesiyle birlikte haftada otuz beş saat ders olacaktır. Bu tablomuzda da okullardaki seçmeli dersleri görüyoruz. Gideceğiniz okulun şartlarına göre, durumuna göre seçmeli dersleriniz farklılıklar gösterebilir. Ortaokula gittiğiniz zaman bu seçmeli dersler hakkında daha net bilgi edinmiş olacaksınız. Şimdi İmam Hatip Ortaokulları hakkında biraz bilgi edinelim. Normal ortaokul müfredatına ek olarak dini ve ahlaki eğitim veren okullardır bunlar. Diğer ortaokullardaki derslerle birlikte ek olarak Kur'an-ı Kerim, Arapça, Hazreti Muhammed'in hayatı ve temel dini bilgiler dersleri verilmektedir. İmam Hatip liselerine ya da diğer liselere geçiş bu liselerden mevcuttur.
İmam Hatip ortaokullarında en az iki yabancı dil öğrenilebilmektedir. İngilizcenin yanı sıra Arapça da öğrenilebilir. Zorunlu derslerin tamamı İmam Hatip ortaokullarında mevcuttur. Öğrencilerimiz diğer ortaokul ve lise öğrencilerinin sahip oldukları bilginin yanı sıra İslam dininin temel kaynaklarını ve yöntemlerini de doğru kaynaklardan ve formasyon sahibi eğitimcilerden edinmektedirler. İmam Hatip ortaokullarında haftada otuz altı ders saati işlenmektedir. Normal okullardan farklı olarak İmam Hatip ortaokullarında ek olarak yandaki tabloda da gördüğünüz gibi Arapça, Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed'in hayatı, temel dini bilgiler gibi zorunlu dersler verilmektedir. Bursa'da sınavla öğrenci alan Anadolu İmam Hatip liselerimiz var. Bunlardan birisi de Ali Kuşçu Anadolu İmam Hatip Lisesi. Hafızlık Proje Okulu aynı zamanda. Bu okulların sınav başvurularına girişini okulun web sitesinden gerçekleştireceksiniz. Bu sene salgın nedeniyle sınav başvurularını okullar kendi web siteleri üzerinden yapıyorlar. Nizam Karasu Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu da sınavla öğrenci alan okullardan birisidir. Bunların da başvuruları internet üzerinden alınacaktır. Özlüce'de bulunan Rasim Özden Ören Anadolu İmam Hatip Lisesi de sınavla alan liselerden bir tanesidir. Bursa Merkez Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okullarından biridir. Son olarak Nilüfer İmam Hatip Anadolu Lisesi. Sevgili veliler ve öğrenciler, dediğim gibi bu okulların okul web sitelerine girerek bu okullar hakkında bilgi edinebilirsiniz. Sınav başvurularını da bu okulların web sitelerinden, internet üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, gideceğiniz okulda seçmeli derslerin olacağını belirtmiştik. Şimdi bu seçmeli derslerin neler olduğunu hep birlikte gözden geçirelim. Kur'an-ı Kerim. Bu dersi seçen öğrenciler Kur'an-ı Kerim alfabesinin doğru okuma yollarını öğrenecek, bazı sureleri ezberleyecek ve içeriği öğreneceklerdir. Kur'an-ı Kerim'in özelliklerini ve gönderiliş amacını kavrayacaklar, Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı peygamberleri tanıyacaklardır. Hazreti Muhammed'in hayatı. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in özellikleri ve doğumundan vefatına kadar hayatının genel hatlarıyla anlatıldığı bu derste öğrenciler, Peygamberimizi pek çok yönüyle tanıma fırsatı bulacaktır.
Temel dini bilgiler. Bu derste öğrencilerin İslam dininin inanç ve ibadet esasları, temel kaynaklarından öğrenmeleri ve ibadetlerle ilgili uygulama becerilerini kazanmalarını hedeflemektedir. İslam medeniyetini oluşturan temel ilke, değer ve kurumları tanımalarını amaçlamaktadır. Yazarlık ve yazma becerileri. Bu dersi seçen öğrenciler yazma konusunda yeteneklerini keşfedip yazmanın eğlenceli bir eylem olduğunu görebilirler. Yazma becerilerini geliştirerek insanların beğendikleri ve ilgiyle okuyacakları yazıları yazabilir, başkalarının yazdığı metinleri bir yazar gözüyle değerlendirebilir. Bilim uygulamaları. Öğrenciler bu derste canlılar, fiziksel olaylar, madde ve değişimleri, dünya ve astronomi gibi değişik alanlarla ilgili çeşitli etkinlik ve deneyler yapacak. Bu alanlarla ilgili çeşitli olguları inceleyip anlamlandıracaklardır. Matematik uygulamaları. Bu dersle öğrenciler günlük hayatta karşılaşan bazı sorunları matematikle çözmeyi öğreneceklerdir. Problemlerin çözümünde akıl yürütme, strateji geliştirme ve tahmin etme yöntemlerini kullanmayı öğreneceklerdir. Spor ve fiziki etkinlikler. Bu dersi seçen öğrenciler sağlam bir vücuda ve zinde bir kafaya sahip olurlar. Arkadaşlarıyla daha iyi iletişim kurabilir ve insanların farklı özelliklerde olabileceğini fark ederler. Mutluluk, başarma zevki, eğlenme ve neşelenmenin tadına varırlar. Drama. Bu dersle yaşamla sanat arasında köprüler kurabilme öğretilir. Drama ve tiyatro alanında temel bilgi ve beceriler kavratılır. Drama dersi öğrencilerin insanlarla etkileşim kurma, işbirliği yapma, paylaşımcı olma ve empati kurma becerilerini geliştirir. Ortak bir ürün ortaya koymanın hazzını yaşatır. Yaratıcılığı ve estetik duyguları geliştirir. Hayal gücünü arttırır. Zeka oyunları. Bu dersi seçen öğrenciler bir zeka oyunundaki temel kuralları öğrenecek, bu oyuna ilişkin yarışma ve turnuvaları takip edebilecek ve bu turnuvalara katılabileceklerdir. Bilişsel ve duygusal gelişimleri hız kazanan öğrenciler boş zamanlarını daha iyi değerlendirerek başarma zevkini yaşarlar. Sevgili öğrenciler, şimdi sizlere son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Okul ve ders seçimini yaparken lütfen ilgi ve yeteneklerinize göre seçim yapmayı unutmayın. Bundan sonraki eğitim ve okul hayatınızda hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.